Brüksel'den herkese merhabalar. Bildiğiniz gibi Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması bu sabah gerçekleşti ve sabahtan beri Türkiye'nin her tarafında gösteriler yapılmaya başlandı. Belçika'daki C H P Bel- Belçika Birliği de e, sabah erkenden bir mesaj yayınladı ve on altıda Brüksel'de Avrupa Parlamentosu'nun önünde insanları bu gösteriye davet etti. Arkamızda gördüğünüz meydan Lüksemburg Meydanı.
Sonuçta e, haksızlık, hukuksuzluk, e, baskı rejimi Türkiye'de yeni bir şey değil. E, çok uzun süredir bunun içerisinde yaşıyoruz. E, ve e, bir takım gruplar e, her zaman seslerini çıkartmadılar. Şimdi alan genişliyor. O yüzden de
Yüzünü göremiyoruz maalesef.
ha, ben de güneşimi tutuyorum oradan.
Evet evet anladım. Tamam.
Ee, yani geniş e, kitlelerin bütün adaletsizliklere, bütün haksızlıklara, bütün baskılara, bütün rejimin hatalarına karşı çıkması gerekiyor. Ben de onun hafızasıyla geldim yani.
Olanların e, öncelikle tabii diplomayla başladı. E, hukukla veya kanunla veya adaletle açıklanabilir bir tarafı kalmadı. Bu arada ben İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi mezunuyum. Okulumun aldığı karar e, dolayısıyla da utanç içindeyim açıkçası. Türkiye'de uzun zamandır adalet yok ama bu kadar ileri gitmelerini hiçbirimiz maalesef beklemiyorduk. Bugün sabaha karşı da e, büyük bir adaletsizliğe uyandı Türkiye güne. Hepimiz şok içindeyiz. E, fakat şaşırmıyoruz da maalesef. Bugün vicdanımızın sesi olarak, hukukçu kimliğimin de dışında vicdanım el vermediği için buraya geldim. Avrupa Parlamentosu'nun önünde e, bir sürü insan toplandık. Hayır demek için, gidişata dur demek için, Türkiye'de sokağa çıkmasına izin verilmeyen binlerin, milyonların sesi olmak için.
Déjà hier, quand nous, nous avons eu la, la, la nouvelle de la cancellation, de la élimination de la, du titre du diplôme à l'université d'Istanbul du maire Ekrem, nous avons condamné avec grand force, grande force ce, ce geste. Mais aujourd'hui, la chose est devenue vraiment insoutenable, inacceptable, parce que euh, la détention du maire İmamoğlu et des cent des collaborateurs de la municipalité et du maire est, euh, selon nous, un, un geste grave euh, contre la démocratie et la liberté. Nous, nous aimons la Turquie. Je connais très bien la force de la Turquie. Je sais que la Turquie est fondée sur les valeurs républicaines euh, de, du grand président Atatürk. Et ce sont ces valeurs qui aujourd'hui sont mises en, en, en risque et, et par le président de la Turquie et le gouvernement actuel. Et je vais dire aussi que comme maire de Florence pour dix ans, j'ai travaillé beaucoup avec Ekrem İmamoğlu. Je l'ai rencontré à Istanbul il y a deux semaines et on avait déjà parlé de la situation politique, C'est euh, est devenu encore plus, euh, plus, euh, plus grave, plus difficile. Nous avons décidé avec la délégation du Parti socialiste au Parlement européen d'envoyer euh, une délégation de membres du Parlement. Je serai, j'espère, je serai dans cette délégation pour porter la solidarité et pour euh, soutenir la bataille d'Imamoğlu et du Parti républicain turc pour la liberté et la dignité de la Turquie. Malheureusement, dans cette année, dans ce dernier an, le président de la Turquie, il n'a pas investi ses énergies sur les relations avec l'Europe. C'est pour ça que les citoyens, les citoyens européens et les institutions européennes euh, n'ont pas euh, assez attention pour la Turquie. Mais pourquoi on n'a pas travaillé pour la collaboration dans cette année? Et c'est exactement la chose qui veut faire Ekrem İmamoğlu et que nous devons faire. Mais je dois dire que les, les maires européens sont déjà mobilisés. La maire de Paris avec laquelle j'ai parlé a lancé une déclaration avec beaucoup de maires européennes et euh, il y a aussi une mobilisation du Parlement européen. Je pense que nous avions un débat public dans la plénière de Strasbourg la prochaine fois. Donc l'attention pour la Turquie va plus en plus augmenter dans, ces, dans cette heure et dans ces jours. Et c'est exactement ce qu'il faut faire, ce que euh, nous avons besoin de faire pour euh, augmenter l'attention de la communauté internationale sur le président Erdogan qui ne peut pas faire des choses comme ça.
Öğlen vakti saat on altıya doğru Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal edildiği haberini aldığımız andan itibaren biz zaten bir mobilizasyona başladık Brüksel olarak. Zaten Avrupa Parlamentosu'nda çeşitli toplantılar için yurt dışı örgütlerinden gelen birlik başkanlarımız ve o bölgelerdeki üyelerimiz de vardı. O diploma iptal kararı ile birlikte pazar günü biz aslında büyük bir Brüksel'de büyük bir eylem düzenlemeyi planlamıştık. Fakat e, gecenin ilerleyen saatinde ve sabaha doğru almış olduğumuz haberde e, biz diploma şokunu atlatmamışken almış olduğumuz haberde e, İstanbul'da yaklaşık yüz bölgeye, yüz on bölgeye e, polis baskınının ve Ekrem İmamoğlu'nun evinin de basıldığını, bununla birlikte yirmi zırhlı polis aracıyla e, Ekrem Başkan'a gidildiğini e, söyledi, yani yazdılar. En azından biz tabii ki sabah bunlar dört buçuk sıralarında oluyor. Genel merkeze ulaştık. Özgür Özel hemen ofisine geldiğini öğrendik o esnada. Yani çok inanılmaz bir immobilizasyon oldu. Çünkü biz bu kadarını aslında beklemiyorduk. Türkiye'de gerçekten Ekrem Başkan'a yapılacak olan bir hareketi tahmin edebiliyorduk. Fakat bunun yine de yasal süreçleri bu kadar ihlal edileceğini düşünmüyorduk. Bugünkü yaşananlar, bu sabahki yaşananları gerçekten dünyanın neresine giderseniz hiç kimse kabul etmez. Hiç demokrasiye inanan hiçbir düşünce, hiçbir mantık kabul etmez ve ve bunu reddeder. Erdoğan Erdoğan kesinlikle bu defa çok sert bir kayaya çarptı. Bunu da bildirmek istiyorum. Çünkü biz halk olarak artık yeter diyoruz. Artık yeter. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.